Hepinize merhaba arkadaşlar. İnternetimde sorun olduğu için bugün P U B G Mobile oynayamayacağız. Arıza giderene kadar bunları oynayabilirim. Bu oyun da internetli ama gösteri maçı yapıyorum. Normal maç çeksem yapılacak bir şey yok. Zaten normal bir şey. Bilmeyenleriniz yok aranızda. Ya ben niye oyundayken internet geliyor? Sorabilir miyim? Durduk yere kızdım ya. Allah Allah. Bir de gol atamıyorum. Ha bak yine gitmiş gelmiş. Ben böyle internetim. Köydeyim, neden gidip geliyor diyeceksiniz. Köydeyim ben. Bunu söylediğim, niye söyledim bilmiyorum. Allah'ım doğru düzgün bir hatamız yok lan. Videoya girince bir şey oluyor benim oyunculara. Bir videomda şey olmuştu bir kere, ta Emre Bilgen kısmında. Çok güzel çalım atıyordum bak bunun gibi. Allah'ım ya. İlla sakatlayacağım bana. Sakatlansın adam. Bu videoyu siz, siz bu videoyu pazar günü izleyeceksiniz. Neden? Çünkü cumartesi günü şey olmuştu. Arızalanmıştı. Yani arıza bitişiydi. Yani ben cuma günü çekiyorum şu an bu videoyu.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Şu maç bitsin bırakacağım videoyu. İnternet varken daha çok oynarız arkadaşlar. İnternetim düzelsin. Kardeşim çüş. Hocam sert oynuyorlar. Hadi Kroos, güveniyorum sana.
Yeah.
Great technique as he sends the ball flying.
Yeniden oynat. Kaydet. Bunun için yeniden oynata girdim ya. Kendime inanamıyorum. Arkadaşlar video her an kapanabilir. Çünkü hafızam çok değil. Hayır.
Distribution. That's it for now. Half-time. Single change has been made. Will it have an effect?
Belki de bu videoyu pazar değil pazartesi de izleyebilirsiniz.
He loves to go past players with the ball.
Çünkü
Back towards the centre. Has a crack from distance.
internetin ne zaman geleceği belli olmaz.
Let's take another look at
İki gün demişlerdi ama. Bak yine gitti.
the goal kick long.
Salise geliyor, salise gidiyor.
That's good link-up play.
Sakatlayacağım değil mi?
Corner kick now. And that's into the box. He's found an opening.
Evet. Hayır.
Oh, determined challenge there. Kroos.
Video bitince o golü izleyeceğim. Nasıl gol olmuş.
They've got the lead.
Dediğim gibi video her an kapanabilir. Hafızam değil.
Now Wilson.
Allahu Ekber.
Great skill from this player. His team looks eager for more goals. It's looking likely. Tries a long shot. Get that shot on target. Time for a fresh pair of legs here then. Cleared forward by the goalkeeper.
Hadi maç bitsin ya.
Kroos.
Sıkıldım videodan ha. Köy, köyden gelene kadar daha video atmak atmam bak.
That's a dangerous area to lose the ball. Fancies his chances from here.
Hocam bitir.
And that's out for a goal kick. Let's see that one again. Forward from the keeper. Headed on. Don't find any better.
Gel.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here.
O sakat hocam bo boş verin onu, kalkmaz da. Dediğim gibi kalktı lan.
Well taken goal. His teammates
Direkten sonra golü kim görmüş ya?
We need to see that goal again.
Allah'ım.
Time for a fresh
Sabah da oyun oynadım. İki kere direk oldu.
tally. It's becoming a rout. More attempt to win the ball.
Using the width.
Hocam bizde.
Indicated five minutes of stoppage time.
Taç. Nasıl?
Great pass across the width of the pitch.
Oh be, oyun düzelmiş en azından. Eskiden küçük bir şeye faul oluyordu.
Oh, that could be painful.
Oradan deneyebilir miyim be? Bakalım. Ay çok bastım.
Oh, what an effort there. Ball's crossed the line, it's out of play.
Ayarlayamıyorum işte, ne yapayım ya.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ve ikinci yarı.
I wonder what the managers learned about their squad.
Bay bay.
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the
Gitmeyin hemen ya. Hadi bay bay, görüşürüz.